Bugün KL500'ümüzü bir takım benzin kokusu problemleri nedeniyle servise getirdik. Benzin kokusu arka taraftan, egzozdan çok fazla çıktığı için ne taraftan nereyi söküp nereyi tamir edeceğimizi bilmediğimiz için ustaya getirdik. Usta da önce sırayla gitti. Önce bujilere baktı. Bujilerden bir tanesi birazcık yoğun çalışmış. Diğeri normaldi. Hava filtremizi söktük. Hava filtremizi temizledik. Onun peşinden karbüratör söküldü. Memeler temizlendi. Hava ayarları yapıldı. Karburatörü taktık. Sonra aklımıza bir şey geldi. Dedik ki ya bu benzin musluğunda bir problem olmasın. Benzin musluğuyla ilgili de bir problem yaşamıştım. Bir buçuk ay kadar önce. Şimdi benzin musluğunu söktük. Yedek olarak da YBR 125 musluğu almıştım. Yine gruptan bir arkadaşımızın tavsiyesiyle. Şimdi o musluğu taktık. Bilmiyorum, problem herhalde giderilmiş olarak göreceğiz diye tahmin ediyorum. Orada bir buhar hadisesinden bahsetti usta. Benzinin buharı oradan bir yere geçiyor, oradan öbür tarafa geçiyor. Tam anlamadım orayı. O yanmamış benzin olarak çiğ benzin dışarı atıyormuş. Öyle bir sıkıntısı varmış. Bakalım ne hale gelecek. Evet. Karburatörü taktık yerine. Biraz daha musluğu takacağız. Gördüğünüz gibi musluğu söktük. Şu üstünden çıkan musluğumuz. Orijinal musluk. Bu da YBR 125 musluğu. Birazcık uzasın diye şuraya bir aparat yaptı usta. Diğer orijinal musluktaki boruları da buna taktı. Çünkü bu sefer mesafeyle alakalı problem yaşayacağız. Hangi düzeyde yedeğe düşeceği YBR ile KL'nin depoları aynı olmadığı için eski musluğun boruları yeni musluğa takılmış oldu. Evet. Bunu takacağız. Ondan sonra bir senkron ayarı yapılacak. Senkron ayarı yapıldıktan sonra da marş rublesini değiştireceğiz. Marş rublesiyle ilgili kaydı da birazdan yapacağız. Evet, kapağı sökmeye başladık. Şimdi sakin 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 hareketler yapmamız lazım. Çünkü contamız yok.
Evet, kesinlikle. Mümkün oldukça nazik davranmamız lazım.
Maalesef yırtıldı abi. Daha hareket.
Bir tık diye bir ses geldi ama.
Evet, direkt o zaten contanın kopma sesiydi. Şurada hala bak.
Evet.
Yapışık.
Orayı bir maket bıçağı falan.
Oradan falçatayı versene.
Bu Adana'da Harley Davidson servisinin taktığı conta. Üstünden ne kadar geçti? Bir seneden fazla oldu. 13-14 ay oldu aşağı yukarı.
Yapışması normal.
Orada da bir gap turunda statörümüz yanmıştı. Ondan dolayı söküldü bu.
Bu taraf problem yaratıyor biraz.
Buraya kadar normal. Değil mi? Orayı kurtardın.
Şimdi şu kısım motordan tarafta, diğer kısım da şeyde.
Kapakta.
Zaten oradan ayrılmış. Bir yarısı burada, bir yarısı orada. Zaten bu daha önce sıvı conta görmüş.
Belki takarken yapmışlar onu ya.
Muhtemelen belki o zaman da sıvı conta ile birleştirilmiş olabilir.
Olabilir. Ne yapacağız?
Benzer bir taktik uygulayacağız abi biz de.
Benzer taktik.
Aynen. Şu fazlalıkları temizleyeceğiz.
Tamam. Buradan şeyin durumu nedir? Anlaşılıyor mu? Yok. Şu tas sökülecek.
Tabi. Burayı alacağız.
Ondan sonra bakacağız. Peki.
Ondan sonra bakacağız. Zaten bu elle anlaşılmaz.
Çok gevşek değil, değil mi?
Değil.
Zincir.
Zincir güzel.
Tamam.
Zincirin durumu iyi.
Dişliği anlayabiliyor musun?
Dişliği sökünce elimizle kontrol ederiz ama elle bakarken anlaşılmaz pek. Hani sağlam gibi gözükür. Genelde yüke bindiğinde kaçırma yapar.
Anladım. Statör pırıl pırıl maşallah.
Elle çekti.
Evet.
Bu kadar yumuşak mıydı bu ya?
Yumuşakmış demek.
Elimizde de çeksek gelecekmiş demek ki.
Zaten gelecekmiş. Keşke çekseymişiz bari.
Vallahi.
Zincir koruma kapağı mı? Nedir o?
Evet abi, aynı zamanda da zincirin çalıştığı paletler var bunun içerisinde. Şu şekilde bir palet.
Evet.
Bunu bu şekilde alıyoruz. Zincir de maşallah çok güzelmiş.
Ne manada? Yakışıklı anlamında mı?
Evet, iyi manada.
He.
Kinaye olarak değil. <laughs> Şu an elimizle baktığımız zaman bu bizi sağlammış gibi geliyor. Ama zamanla
Nereler aşınmış? Var mı aşınan yer?
şu bilyeler, evet, yüzeysel aşınmalar var bunun üzerinde. Aynı şekilde bunun üzerinde de aşınmalar var.
İşte o,
Bu zamanla kaçırmaya başlıyor.
yani şu yuvarlak yayın hareket ettirdiği şeyler mi aşınıyor? Şunlar mı aşınıyor?
Evet, şu bilyeler aşınıyor.
Evet.
Ha bak, birinin şeyi bozulmuş. İçindeki baskısı bozulmuş. Yay. Bu boşa çıkmış.
Gel boşta.
O yüzden kaçırmasının bir sebebi de bu.
Tamam işte. Evet.
Birinci sebebi bu aşınmalar. İkinci sebebi şuradaki yayın bozulması.
Şimdi o zaman sıfırını takınca bu iş çözülecek.
Problem çözülecek. Aynen.
Birazdan onun montajını da göstereceğiz. Bu arada açıldıktan sonra makinenin bu kısmı da böyle. Burada var mı bakacağımız, gözeteceğimiz bir şey?
Yok. Orada herhangi bir problem yok.
Okey. Tamam. Evet, şu an rubleyi söküyor usta. Ustamız Hasan Ali. Oo, zaten kendinden çıktı baksana.
Avcumuza.
Evet.
İçerisi de şöyle bir şey.
Onun çubuğu da yok ortada, yayı da yok. Nerede? Çubuk içeride mi kalmış?
Şuralarda da baskıdan dolayı aşınmalar oluşuyor. Tabi bu çubuk içeride kalmış.
Evet. Kalmış.
Bunun yayı bozulmuş.
Yay bozuldu herhalde.
Evet. Bu sökülüp değişebilir ama şuraları da aşınıyor zamanla. Baskıdan dolayı.
Evet.
Bu sefer buradaki bu iç çapta genişleme oluşuyor. Bu bilyalar geriye gidiyor gittikçe.
Peki sıyırıyor olan yer neresi?
Bu sefer kaçırmalar.
Neresi sıyırıyor acaba?
Şimdi sıyırıyor olan yer şöyle. Bunun çalışma sistemi tam olarak Bu şekilde. Bu bir yöne dönüşe izin verir. Diğer tarafa vermez.
Tamam.
Bu zamanla şuralarda aşınmalar oluşuyor. Yükten dolayı.
Evet.
Bunun çapında küçülmeler oluyor. Şuralar genişliyor. Bu sefer bu bilyalar buraya düzgün basamıyor.
Peki o genişleyen yerin doldurulma şansı olmuyor mu?
Kaçırmalar oluşuyor bu sefer. Yok, sağlıklı olmaz.
Zaten şu formunu yitirmiş.
Zaten şekli de bozuluyor aynen.
Evet. Formunu yitirmiş.
Farkındaysan bak şurası daha geniş, buraya doğru içe doğru kapanır.
Bir çukurluk oluşmuş. Aynen. Öteki de öyle. Şu da öyle.
Hepsi öyledir.
Ama sıfır öyle değil. Bu aşınmış hali.
Sıfırında da bu şekilde gelir. Hani buradan içeriye doğru kapanır, daralır.
Ona da bakacağız şimdi. Sıfırına da bakalım. Maşallah sıfır. O göbeği yaylar atmasın diye filan demişlerdi.
Evet, doğru. Gayet güzel yapılmış. Bunu gevşeme yok.
Bunun sentesi yok değil mi? Tamam.
Buna gevşeme yapmasın diye bunlara ufaktan Loctite sürüp öyle takacağız.
Tamam. Şu ortayı alıyoruz ama değil mi bunu?
Tabii onu alacağız. Onu ben şimdilik almadım.
Tamam. Şurada gayet simetrik.
Evet.
Bunun için tekrar sökeriz.
Aynen.
Yaparız abi. Bir yandan kapalı devre araştıralım bunu olmazsa.
Olur. Bir yandan takarken filan dikkat edilecek bir şey varsa onları da söyle usta. Şuna dikkat edin filan gibi böyle.
Ya burada zaten bunun kaması var. Crank milin üstünde. Onu karşılatıp aynı zamanda bu dişliği. Hani önce bunu takıp sonra bunu takamazsın.
Şimdi izleyenler şu ön dişlinin pisliğini görüyorlar. Onu temizleyeceğiz birazdan. Haberimiz var. <laughs> Dikkatimizi çekti. Merak etmeyin.
Muhtemelen benim motorunki ondan daha pistir.
Evet, doğrudur.
Terzi kendi söküğünü dikemezmiş. Pistir ama yağlıdır her zaman.
Ya biz kuru yağlama aldık hesapta. Onunla çok çok memnun kalmadım ya.
Bayağı kuruymuş. <laughs>
Würth'ün dry lube'ünü aldık.
Evet, bunu da yine aynı şekilde gevşetme yönüne sıkacağız.
Çok memnun değilim. Evet. Bu da çünkü ters paso.
Evet. Bunların aynı zamanda devir daim pompasının pervanesi de ters pasodur.
Ha.
Hani sökecek olan dikkat etsin. Hani gevşetme yönüne doğru yüklenirlerse cıvata içindeki mil kopuyor direkt.
Bu sefer evet. Bu tamam değil mi?
Bu tamam.
Evet. Şimdi kapağı takacağız.
Aynen. Şöyle bir ön izleme olarak bir marş yapalım. Oradan görelim nasıl kavruyor. Motor çalışmayacak zaten. Sadece marş basacağız.
Tamam.
Gayet güzel. Hiç kaçırma yok. Tamam.
Süper. Yağlarımızı da koyuyoruz. İzmir'de hava yağışlı. Gelene kadar da iyi bir yağmur yedik. Yağmur çamur, onun için motor pis. Bakmıyoruz motorumuza zannetmeyin yani. Bu arada demin söylemeyi unuttum. Şu buji başları CBF 150'ninkinden değiştirdik. Birebir uyuyor. Aklınızda olsun. Hem sağ hem solu değiştirdik. Bilginize. Yani şu an marş bastık. Bu ayarları yapıyor. Bakalım. Şu filtre bir yere değmiyor değil mi? Yeni, yeni filtre.
Yok, değmiyor abi.
Bir taraftan çekelim. Evet, usta hava ayarına başladı. Yani senkron ayarına başladı ama önce havadan başlıyor.
Rolanti yüksek değil mi?
Kardeş ben kaçıyorum. Dolaşayım.
Ver bakayım bir daha. Bir tane şu kaçırıyor gibi oluyor ya. Versene bir daha. Yok. Yok yok. Gayet iyi. Var mı atma ötme?
Şu an hiçbir şey yok.
Yok.
Gaz vermeden de çalışır.
Canavar.
Marş da güzel.
Serkan selam. Bu bizim motorun kilometre redüktör dişlisi. Ön jantta takılıyor. Buraya jant dönünce işte o hareketle bu büyük dişli içeride dönüyor.
Tekleme var.
Şu küçük dişliyi döndürüyor. Bu küçük dişli de buradan kilometre telini döndürüyor. Şimdi içeride bir malzeme oynadı mı ne olduysa bu dişliyi bozmuş.
Bırakabilirsem bunu.
Doğru bakarım. Ama bugün zaten imkansız.
Bunu bozduğu için, yani sıyırdığı için bu şu an çalışmıyor.
Yarın da program yoğun benim biraz.
Bu dişliği yapmak mümkün mü?
Şey olmaz dersen eğer bakayım.
Yani hem büyüğünü hem küçüğünü.
Pardon, pazartesi günü de yok, pazar gününe söz vermeyeyim.
Yani bunu sana göndersem yapılır mı birader? Tamiri mümkün bir şey midir, değil midir?
İşte söz veremem. Benim işim çok yoğun. Pazara taşıyacaktım ben, taşıyamayacağım bile.
Anlatabildim mi bilmiyorum.
O kadar yani. İşte Kardo, bu hafta sonu geçecektim.
Buraları sıyırmış yandan.
Bu hafta geçemeyeceğim. Evet arkadaşlar, motorumuz bize geldiğinde bugün aşırı yakıt şikayeti vardı. Marşın kaçırma sorunu vardı. Aşırı yakıt şikayeti için karbüratörleri söktük. Karbüratörlerden olduğunu düşünerek. Karbüratörlerin içini açtık, temizliklerini yaptık. Karbüratörlerin içi gayet temizdi. Aşırı yakmasının sebebinin benzin musluğundan olduğunu anladık. Vakumlama kısmından benzini buhar olarak çekip o yüzden fazla yaktığını anladık. Benzin musluğunu değiştirdik. Aynı şekilde marş rublesi değişti. Marş kaçırdığı için. Onu o şekilde tamamladık. Onun dışında senkron ayarı yaptık.
Bir senkron ayarı yaptık.
Motorumuz gayet güzel, gaz vermeden yarım marşta çalışıyor. Yağ değişimini yaptık. Yağ filtresini değiştirdik. Motorumuzu bitirdik.
İşlem bu kadar diyorsun.
İşlem bu kadar.
Test sürüşümüzü yaptık.
Test sürüşümüzü yaptık.
Bir sorunumuz yok, bir problemimiz yok.
Hiçbir problemimiz yok. Gayet güzel. Türkay abimize hayırlı, kazasız belasız sürüşler.
Eyvallah. Eyvallah. Allah razı olsun. Eline, emeğine sağlık.
Sağ olasın abi.
Buradan şunu söyleyebilir miyiz? Bu benzin deposu musluğuyla ilgili şikayet edenlere YBR oluyor.
He. Benzin musluğu, Yamaha YBR'nin musluğunu buna uydurduk diyelim.
Tamam.
Normalde bunlar vakumlama sistemiyle çalışıyor. Bunların musluğu. YBR'de öyle bir sistem yok tabi. Biz o sistemi iptal ettik. YBR musluğunu taktık. Sadece aç kapa yedek. Bu modlar yine aktif bir şekilde çalışıyor. Ama vakumlama olayı yok artık. Zaten o çok önemli problem yaratacak bir şey değil.
Değil.
Sadece benzin taşırma yaparsa eğer karbüratör.
Bir de evet. Bir de buji pipolarını değiştirdik.
Buji pipolarını değiştirdik.
O da 152'ler.
CBF 150'nin pipolarıyla birebir aynı.
Birebir uyuyor.
Onları taktık. Bu şekilde işlemimizi tamamladık.
İşlem tamam. Tamam. Biz de motorumuzu teslim aldık ustamızdan. Motoru da bu arada zincir dişli temizliği de yaptık.
Onu da sen yaptın abi.
Yaptık işte.
<laughs> Çırak olarak.
O da bitmiş oldu çırak olarak. 10 numara 5 yıldız işlem tamam. Eline sağlık.
İşlem tamam. Sağ ol abi.